Evet arkadaşlar, Emrecan Karagöz Otomotiv kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skoda Superb'i inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Skoda Superb ile karşınızdayım. Bu araba iki bin yirmi model, makyajlanmış bir kasa. Bir önceki nesline göre arabada değişen çok fazla bir şey yok. Ufak tefek değişiklikler oldu. İşte farlar değişti, farın tasarımı değişti. Ön tamponda ufak tefek dizayn oyunları oldu. Onun dışında çamurluklarda vesaire değişimler oldu. Ama bugün biz kendi arabamızı anlatacağız. Bugün sizlere bizim severek bindiğimiz Superb aracımızı anlatacağız. Passat'tan daha çok beğendiğimiz, daha çok sevdiğimiz bir araba. Bu arabada arkadaşlar bir beş motor var, yüz elli de beygir var. Aşağı yukarı da iki yüz ila üç yüz arası bir tork var. Şimdi net hatırlamıyorum. Arabamızın da net ağırlığı bin beş yüz otuz iki kilo. Yani hafif bir araba, hızlı bir araba ama D S G şanzımanla çok hızlı olduğundan dolayı da kendi kendini yiyen bir şanzıman arkadaşlar. Buna yazılım atmak gerekiyor. Yazılım attığınız zaman da garantisi bitiyor. Biz o yüzden bu arabanın şanzımanına yazılım atmadık. Olduğu gibi kullandık. Kendisi o şekilde kaldı. Şimdi arabanın ön tarafından anlatmaya başlayalım. Ön tarafımızda Skoda'nın kristal diye adlandırdığı led farlar var arkadaşlar. Bu iki türlü satılıyor. Bu normal standart farı kristal. İçerisinde bir sürü led xenonun olduğu bir far yapısı bu arkadaşlar. Bunun sinyalleri vesaire halojen ama e, içindeki led ve aydınlatması kristal led diye geçiyor. Bunun bir de opsiyonlu olanı var. Opsiyonlu olanda da Skoda'nın akıllı far sistemi I Q Light sistem var arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz zaten. Şimdi ekrana o da gelir. Şöyle ön tarafımızda custom bir panjurumuz var. Biz bu panjuru komple siyah kapladık arkadaşlar folyoyla. Çünkü biz bu arabada krom bir detay istemedik. Arabanın tüm detaylarını siyah yaptık. Logosunu ve burası da arabada adaptif cruise yok. Sadece şerit takip var. O yüzden buradaki sensör boş, yani altı boş ama onu da kaplamadık her ihtimale karşı. Altımızda, sağımızda ve solumuzda viraj aydınlatma ve görüşü daha iyi hale getiren sislerimiz var. Bu sislerde biliyorsunuz ki direksiyon sağa ve sola döndüğü zaman hangi tarafa doğru dönüyorsanız o tarafın sisleri yanıyor ve daha iyi bir görüş açısı sunuyor sizlere ve gerçekten etkili. Onu da söyleyebilirim. Aracın kaputu ise arkadaşlar şöyle çıkıntılı girintili güzel böyle böyle nasıl diyeyim size tasarım oyunları oynanmış, aerodinamiğe de ufak bir katkısı olan bir tampon yapıtı var arkadaşlar. Hemen burada da şunu da göstereyim. Burada da bir hava kanal boşluğu var. Bu hem aerodinamiğe etkisi var hem de fren disklerinin soğumasına sağlıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Onun dışında hem çeki demirimiz var hem de far yıkama şeyimiz de var. Arabanın şöyle yan tarafına doğru geçelim. Şimdi aracın yan tarafındayız arkadaşlar. Yan tarafı gerçekten heybetli duran bir görüntüsü var. Şöyle baktığınız zaman Bayağı uzunlamasına uzun bir araba gibi duruyor arkadaşlar. Bu arabada hemen göze çarpan şey jantlar. Jantlarımız on dokuz inç özel jantlar arkadaşlar. Bunlar normalde Audi jantı diye geçiyor. Yani Audi model bir jant. Ama biz bunu kendi arabamıza taktık ve bunun simsiyah olanını aldık ve gerçekten çok güzel bir görüntü kattı arabaya. Onun dışında ekstra olarak söyleyeyim. Bu arabada komple sensör var arkadaşlar. Sadece kapı taraflarında sensör yok. Skoda'nın hiçbir modelinde kapı taraflarında sensör yok. Onu da belirtmek isteyeyim. Aynalar küçük, böyle sportif bir tasarımı var. İçerisinden de L E D bir e, sinyal e, şeyi geçiyor. Bu da güzel. Onun dışında aracımızda e, anahtarsız giriş ve çıkış var. Anahtarsız çalıştırma var. Start stop'umuz da var. Onu da söyleyelim. Araçta ekstra olarak arkadaşlar jantımız var. Burada bir marşpiyelimiz var ve onun marşpiyelinin altında bir plastik bıçağımız var. Bu da araca ekstra bir detay katıyor. Onun dışında da yan tarafta yine arkadaşlar gördüğünüz üzere bu arabanın tüm buradaki krom detaylarını, şuraları, buraları hepsini siyah kapladık. Hani bunun da bence görüntüye muazzam bir katkısı var. Yani araba uzaktan böyle geldiği zaman kapkara, sadece ledleri yandığı zaman çok güzel bir görüntüsü oluyor. Biz çok beğeniyoruz. Hani krom parça seven arkadaşlar beğenmeyebilir ama bize göre bu araba bu şekilde çok yakışıklı ve çok ağır duruyor. Biz çok beğeniyoruz. Şimdi aracın arka tarafındayız. Ben çoğu arabanın arkasını çok beğenirim. Hani buna dört kasa dahil, benim arabam beş kasa dahil. Ama bu arabanın bence en offside kısmı arka kısmı. Arabanın önüne, sağ tarafına, yani şu hatlarına göre arkadaşlar çok böyle sade kalıyor. Çok düz kalıyor. Çok basit kalıyor. Yani şu far tasarım gerçekten çok basit bir tasarım. Onun dışında yani arkada böyle çok detaya gireceğimiz şeyler yok. Tabii detaylar var. Örnek verirsek buradan başlayan bir kordon ve bu kordon ta ön kaputa kadar gidiyor ve mükemmel bir şekilde gidiyor. Yani bu araçta anlatılabilecek ekstra çok güzel detaylar var. Ama işin arka tarafına gelince arka tarafı benim için çok güzel değil. Yani arka stoplar özellikle e, çok basit kalıyor. Bu arabaya yakıştıramadığım stoplar. Arka stoplar yine arkadaşlar iki şekilde geliyor. Birinci şekli opsiyonlu olan L E D sistem komple. Araç buradan buraya kadar L E D yanıyor. Burada krom bir şeridimiz var. Ama araç komple şuradan böyle başlayan bir L E D yapısı oluyor. Ama bu arabada ise sadece yarım bir L E D var. Yarım bir kırmızı L E D şeridi var. Bu da bu stopların opsiyon olmayan standart stop olduğunu belirten bir işaret arkadaşlar. Zaten Türkiye'de beş yüz tane makyajlı Superb varsa üç yüz tanesinin, belki de dört yüz tanesinin stopları bu şekilde. Çünkü Skoda bunun için ekstra para istiyor. Ön farlar için e, ekstra bir para verip far alınmasını anlayabilirim ama arka stoplar çok gereksiz. Sadece arabanın güzel gözükmesini sağlıyor. Onun dışında size ekstra katan bir şey yok ama ön farı aldığınız zaman görüş menziliniz artıyor. Daha iyi bir sürüş deneyimi yaşıyorsunuz. Ama arka stopta öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece arkadan gelen sizi daha güzel görüyor. Ama baktığın zaman tasarım bozan bir stop yok burada. Sadece işin can sıkıcı kısmı R'ye alınca park lambası sarı yanıyor. Hani o da xenon değil. Yani ön tarafa çakmışsın kristal xenonları. Arka tarafa da bir tane led ampul koyabilirdim mesela. Bunu da Skoda grubuna sormak lazım. Şimdi arka tarafına gelirsek arkadaşlar, arabanın arka tarafında gördüğünüz gibi sade ve düz bir tasarım var. Çıkıntıları, girintileri var. Evet, bir sıkıntı yok. Çamurluğumuzda bile böyle detaylar var. Hani aynı kordonda olduğu gibi, kordonun altı ve üstündeki detayların olduğu gibi bu şekilde detaylar var. Ki bu da zaten çamurluğun en ucundan başlayıp ta diğer çamurluğa kadar giden bir detay. Aynı şekilde aracın ön kaputundan başlayıp gelen kordon detayı aracın şöyle göstereyim size, şurasından çıkıyor. Bu şekilde de gitmeye devam ediyor. Aynı şekilde arabayı çevreliyor. Onun dışında da arkadaşlar bu aracın en büyük e, alamet farikası bagajı. Şimdi bagajını sizlere göstereyim. Bu arabada elektrikli bagaj yok ama arka kamera var. Çünkü bu araba prestij paket arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere devasal bir bagaj var. Şimdi normalde bunu cama bağlamıştık ama bugün bağlamamışız. Yani inanılmaz bir bagaj arkadaşlar. Yani bu bagaja bir, yani şuraya iki üç tane insan atabilirsiniz ya. Öyle tabir edeyim <laughs> yani. Normalde millet bagaj diyor ama yani bu bildiğin ev arkadaşlar. Burada bir kişi yaşar ya. İnanılmaz bir alanı var. Bayağı başarılı yani. Bu arabanın kendisiyle beraber geliyor. Arabanın içerisindeki yaşam alanları çok iyi ve düzenleme alanları da çok iyi. Skoda'nın e, bu smart dediği, yani tam şu an İngilizce aklıma gelmiyor. Şey olarak gelmiyor ama bu işe en çok önem veren, kafayı kıran markalardan bir tanesi Skoda. Çünkü aracın içerisinde çok fazla yardımcı ekipman var. Böyle burada sağında ve solunda ekstra gözler var. Bir tarafta ilk yardım çantasının, bir tarafta aracın içerisindeki diğer malzemeleri koyduğunuz alanlar var. Şurada askılıklar var. Poşet askılı var arkadaşlar. Ekstra bir tane daha var. Onun dışında şurada hemen bir on iki volt girişimiz var. Yine burada askılıklarımız var arkadaşlar. Ve aracın içerisinde düzenleme aparatları var. Düzenleme aparatını da şöyle göstereyim ben size. Gerçi bizimkiler kaldırmış onu ama gösteremiyorum şu an onu. Aynen, bizimkiler onu kaldırmış. O yüzden gösteremiyorum. Aracın zaten içerisinde hem böyle hem kışlık hem de yazlık paspaslar var arkadaşlar. Şu anda aracın içerisinde olan paspaslarımız kışlık. Bu dışarı çıkardıklarımız, şu an kullanmadıklarımız da halı paspaslar. Bunlar aracın kendisiyle beraber geliyor. Şimdi aracın arka tarafında anlatacaklarımızı anlattık. Stoplarımızdan bahsettik. Aracın arkasında da sensörler olduğundan bahsettik. Ve aracın geri görüş kamerası olduğundan bahsettik. E şimdi artık biraz aracın yaşam alanına gidelim bakalım. Gelin benimle abi. İbo, senin boyun kaç?
bir seksen abi.
bir seksen. Şu an o ön tarafta sen oturdun.
Evet.
Ön taraftaki koltuk senin tamamen rahatına göre ayarlanmış. Yani sıkışık bir koltuk değil.
Evet. Yok.
Şimdi gel abi oturalım şuraya. Yaklaş yaklaş. Abi bakar mısın şu boşluğa? İnanılmaz bir boşluk yok mu ya? Acayip iyi yani. Şu zaten burada gözlerimizin hepsi var. Şurada gördüğünüz gibi halı. Benim beş yirmide şu kısım var arkadaşlar. Yani yarısı halı, geri kalanı plastik. Burada hiçbir şekilde sert bir plastik kullanılmamış. Sadece şurada bir Plastik, ahşap görünümlü bir plastik var. O kadar. Onun dışında da başka bir şey yok. Aracın şöyle içine doğru yaklaş bu. Şöyle kol dayamamız var. Burada bardaklarımızı, içeceklerimizi koyabiliyoruz. Yani bu arabayı bir makam arabası olarak kullanabilirsiniz. Makam perdeleri de var zaten. Şöyle gördüğünüz üzere arka tarafta da vardı. Onu ben size göstermedim. Aracın gerçekten yaşam alanı çok iyi. Yani ben bunu söyleyebilirim. Yukarıda aydınlatmalarımız var. Sağda ve solda tutaklarımız ve yine asma aparatlarımız var. Burada da dijital bir klima var. Burada yine on iki volt girişimiz var. Çakmaklığımız var arkadaşlar. Ve sigara külü atabildiğimiz ve ekstra eşya koyabildiğimiz bir alan var. Buradaki sıcaklığı kendimiz ayarlayamıyoruz. Ön taraftan ayarlanabiliyor. Tek sıkıntısı bu. Şu an ama güncel araba aracın içinde sıcaklığını da gösteriyor bize. Şimdi aracın bir ufak sürüşünü yapalım. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Ama arkası çok rahat ya. İbo bir gel sen otur. Ben seni çekeyim.
Yani boşluk var. Çok rahat.
Abi inanılmaz boşluk var ya. Şuraya bakar mısın?
Tavanda da boşluk var.
Evet. Şöyle bayağı iyi ya. Ve bu adam bir seksen, bacakları falan da upuzun. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içindeyiz. Hemen kısaca arabanın içinden birkaç bir şey anlatacağım sizlere. Aracımızda böyle çok amaçlı bir multimedya ekranımız var arkadaşlar. Bu multimedya ekranından Apple CarPlay'i, Android Auto'yu ve diğer Bluetooth ve müzik işlemlerini kullanabiliyorsunuz. Apple CarPlay kabloyla çalışıyor. Onun dışında Bluetooth vesaire kablosuz bildiğiniz üzere. Aracın C D giriş yeri burada arkadaşlar. Şurada Skoda Multimedya, tüm Volkswagen grubu araçlar da oradadır arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir torpidomuz var. Torpidomuz dünya kadar büyük, soğutmalı. Onu şimdi detayda göreceksiniz. Onun dışında da klima ekranımız iki tarafta kendini ayrı bir şekilde kumanda edebiliyor ve tek taraflı da yapabiliyorsunuz. Burada soğukluk, sıcaklık ve hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Klima bu anlamda gayet yeterli. Onun dışında burada hava kanal çıkışlarımız var arkadaşlar. Cam rezistanlarımız, ondan sonra tweeterlarımız, tizlerimiz ve burada genel şeyimiz var arkadaşlar. Onun dışında burada araçta cam tavan olmadığı için burada bir gözlük saklama yeri yapmış. Ee, Skoda buraya boş geçmemiş. Arkaya ayrı, ön tarafları ayrı ve komple olarak açabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere güneşliklerimiz var. Bunlar aydınlatmalı arkadaşlar. Aydınlatmasız değildir. Onun dışında ara-, aracımızın içi çift renk, beyaz, beyaz ve genel kısımlarda siyah olmak üzere, e, iki renk olarak yapılmış bu aracın tasarımı. Onun dışında da içinde de arkadaşlar sert plastiğin kullanıldığı yerler yani çok az arkadaşlar ya. Yani Volkswagen demeyeyim de Skoda gerçekten bu işi çok başarılı yapıyor. Sadece burası sert plastik. Onun dışındaki neredeyse şeye kadar, bu kapı gözlerine kadar her yer yumuşak deri kullanılmış arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Şimdi bir ufak aracın sürüşüne geçelim. Ondan sonra da bir ufak ufak bahsetmeye devam edeyim sizlere. Şu aracımız çalışıyordu zaten. Ben kalkarken bu arabayı manuelle kaldırıyorum arkadaşlar. Volkswagen grubu araçları. Şimdi gördüğünüz gibi aracımız gidişe başladı. Vites geçişleri falan kusursuz. Bu araba şu an seksen yedi bin arkadaşlar. Türkiye'de çok fazla tutulan bir araba Skoda ve Volkswagen Passat grubu. Bu da Passat'ın muhtemel rakibi. Bildiğiniz üzere Passat'ın artık üretimi durdu. Bu arabada sıkıntı yok. Bu arabanın da son hızı benim kendi gördüğüm iki yüz yirmi civarlarında. Hani daha da zorlamadım açıkçası. Giderdi çünkü öyle bir şeyi vardı. E, yeltenimi vardı arabanın. Giderdi yani. Gördüğünüz üzere geçtiğimiz çukurlar biraz derin çukurlar.
Ona rağmen hissettirme şeyi çok iyi. Süspansiyondaki boşluk payı da çok iyi. Aracın konforu da çok iyi. Passat'a göre biraz daha yumuşak bir araba. Passat biraz daha sert oluyor e, Superb'lere göre. Superb'nin şeyi daha iyi. Ama Skoda'nın virajlarda önden fa e, kayması Volkswagen'e göre daha fazla. Yani bu e, emniyet kemerimizi unutmuşuz ya. Bu Seat, Skoda e, ve diğer hani Volkswagen haricindeki diğer V A G grubu araçlarında arkadaşlar kafadan kayma olayı Volkswagen'e göre daha fazla. Onun dışında da aracımızda böyle üç kollu bir fonksiyonel bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Sol tarafında multimedyayı, sağ tarafında ise önümdeki kadran ekranını ayarladığım bir direksiyon bu arkadaşlar. Onun dışında da aracın sol sinyal kolu hem sinyal işareti hem selektör hem de arkadaşlar hız sabitlemeye yarıyor. Sağ tarafında ise tamamen cam ayarları var. Onun dışında da aracın genel hatlarından bahsettim sizlere. İşte içinden, dışından, buradaki şeylerinden. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu araçta sağ ve hani aynalarımızı yine buradaki tuşlardan kumanda edebiliyoruz. Ve burada da e, aynalarımız ısıtmalı aynalar arkadaşlar. Yani buzlandığı zaman, donmaya başladığı zaman kendi kendine o buzlanmasını eritebiliyor. E, bunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz arabaya bindiğinizde. Bu gayet başarılı bir şey. Onun dışında kapı kollarımız krom detaylı. Arabada zaten tüm güvenlik önlemleri var. Tüm e, airbag sistemleri aktif. Ön airbagler, yan airbagler. Ondan sonra şu arada bile airbag var yani arkadaşlar. Çok gerçekten güvenlik anlamında inanılmaz bir araba. Onun dışında da araçta ekstra bir ses sistemi yok ama geliştirilmiş bir sistem var. Biliyorsunuz ki Volkswagen'in kendi standart sistemi gayet başarılı. Ben çok beğeniyorum. Onun dışında anlatmak istediğim sizlere dostlar pek de fazla bir şey kaldı mı e, bilmiyorum. Araçta uzun yol testi yapamıyoruz. Maalesef şu an yeterli ekipmana sahip değiliz bunlar için. Ama e, ilerleyen zamanlarda bunu da halledeceğiz arkadaşlar. Bu şeyi uzun yol testlerini de yapmaya başlayacağız. Otobanlarda yola çıkıp sürmeye başlayacağız. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.